Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup yorum ve beğenmeyi unutmayın. A T V'nin sevilen programı, reyting sıralamalarında hep en üst sıralarda olan Esra Erol'da programı sunucusunun ne kadar para kazandığı merak ediliyordu. yediden yetmişe hemen hemen herkesin sevdiği Esra Erol'un ne kadar para kazandığını duyunca şok olacaksınız, ama bence hak ediyor. Onun yaptığı iş herkesin yapacağı bir iş değil, bir sürü sunucu var ama hepsi işini Müge Anlı ve Esra Erol gibi iyi yapamıyor. Aynı zamanda Esra Erol'da programının yapımcısı, Esra Erol'un direkt olarak eşi Ali Özbir. Yani söz konusu para pay olarak da paylaşılmıyor, direkt Esra Erol ailesine geliyor. Esra Erol bu kapsamda üç yıl önce yılda on üç milyon iki yüz bin T L kazanıyordu. Söz konusu para on yılda, yüz otuz iki milyon T L ediyor. Milyonlarca kişinin hayallerini süsleyen bu para, Esra Erol'un yaptığı evlilik programlarından geliyordu. Şu anda ise Esra Erol'da programında haftalık iki yüz bin T L kazandığı, yani aylık sekiz yüz